Mustafa'nın girmiş olduğu bir sınavda toplam soru sayısı ve boş bıraktığı soru sayısının derslere göre dağılımını gösteren daire grafikleri aşağıdaki gibidir. Grafiklerde aynı renkler aynı dersleri ifade etmektedir. Sınavda bulunan toplam kırk matematik sorusundan beş tanesini boş bırakan Mustafa'nın çözdüğü ve boş bıraktığı soru sayılarının derslere göre dağılımını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakın matematikte kırk soruya denk geliyormuş doksan derece. Bu doksan derece de o zaman kırk soruya denk gelir. Bu doksan derece de kırk soruya denk gelir. Şimdi doksanın beşte biridir on sekiz. Dolayısıyla kırkın beşte biri nedir? sekizdir. Din kültüründen sekiz. Bakın on sekizin iki katı otuz altı. Dolayısıyla yabancı dilden de iki kat kadar soru çözecektir. sekizin iki katı on altı tane yabancı dil çözmüştür. Bunları topladığınızda arkadaşlar şu açıya da otuz altı kalıyor. otuz altıya ne geliyordu? on altı soru denk geliyordu. Bu şekilde ifade edeceğiz. Şimdi bakın. yüz derece beş taneye denk geliyormuş. Hani burada söylemiş ya beş tanesini boş bırakmış. yüz derece beşe denk geliyormuş. Peki yüzün beşte biri değil midir yirmi? O zaman beşi beşe bölersek bir. Demek ki din kültüründen bir tane boş bırakmış. Bakın her yirmi derece bire denk geliyormuş. Şimdi altı tane yirmi yüz yirmi eder. Dolayısıyla altı tane de fen bilimlerinden boş bırakmış. yirmi bire denk geliyordu. kırk bunun iki katıdır. iki taneye denk gelir. altmış üç katıdır. üç taneye denk gelir. Türkçeden de üç tane boş bırakmış. Şimdi bunları biz burada bulmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada din kültürüyle inkılap tarihinin aynı olması gerekiyor boş olarak. Ve ayrıca e, Türkçeyi bakıyoruz üç tane boş. Yani otuz yediye denk gelmesi lazım. Türkçenin otuz yedi çözülmüş, üç tane çözülmemişe denk gelmesi lazım. Tabi burası matematik, burası Türkçe. Bakıyoruz arkadaşlar şöyle maviye. otuz beş, otuz altı, otuz yediye denk geliyor. Evet arkadaşlar burası Türkçe'ye denk geliyor. Buraya baktığınızda Türkçe otuz beşin altında olmaz. otuz yedi tane Türkçe çözmüş olacak. Bunu eledik. Buraya baktığımızda arkadaşlar Türkçe otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Bunu da eledik. Buraya baktığımızda Türkçe otuz beşe denk gelmiş. Burayı da eledik. Sadece burada otuz yediye denk gelmiş. Evet, cevabımız Bedirne. Bakın Türkçe'de kırk tane sorudan üç tane boş bırakmış. otuz yedi tane çözmüş arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz.